Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli smoothie tarifi vereceğim. Öncelikle çileklerimizi küp küp doğruyoruz. Toplamda 7 adet çilek kullandım arkadaşlar. Ardından küp küp doğramış olduğum çileklerimi doğrayıcıma alıyorum. Ve bir çay bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Ardından 3 yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Mümkünse sulu yerinden kullanmayın arkadaşlar. Ardından ben yarım yemek kaşığı bal ekledim. Ama siz bal veya toz şeker de kullanabilirsiniz. Bal veya şeker oranını damak zevkinize göre ayarlarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Sonrasında blenderımla çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak isterim. Ardından meşrubat bardağımı alıyorum ve 2 küp buz ekliyorum. Son olarak da 2 yaprak nane ekliyorum. Çilekli smoothie'miz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.